3, 2, 1. Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar nasılsınız? İyi misiniz? Keyifler nasıl? Umarım iyisinizdir arkadaşlar.
Umarım
Tatilin son günleri nasıl geçiyor? Alışverişler yapıldı mı? Kırtasiye alışverişleri. Biz okul formalarını falan aldık komple. Artık Emir de birinci sınıf çocuğu çünkü. <laughs> Bakalım nasıl geçecek bilmiyoruz. Bu arada bugün ne yapıyoruz? Arkadaşlar biz Armutlu'ya gittik. Armutlu'dan Emir'in okulundan dolayı birkaç günlüğüne geri dönmüştük. Bugün üçümüz tekrar Armutlu'ya geri dönüş yapıyoruz.
Ama bu sefer daha uzun.
Sahalara geri dönüş yapıyoruz arkadaşlar.
hayır, beni alamıyorlar diyor.
<laughs> Halı sahaya bu sefer belki seni alırlar Aydın'la birlikte.
Aa, anne babamın ayakkabısı.
Ne dersin? Ha?
Babamın ayakkabısı.
Aldım aldım, onu da aldım. O zaman
Oyuncaklarını.
su oyuncaklarını almadım. Onlar orada değil mi?
Bir de o dev tabancalar nerede?
Diyor ya.
Dev tabancalar almıştık biz. Zevkliydi.
Teyzenlerde.
Biz hep bunları arıyorduk. Bunlar da sanmıştık diye.
Bu muhabbet biter mi?
Bitmez.
O zaman ne diyoruz?
Anne. Ba.
Rus.
Yo. Rus.
Gençler odayı güzelce topluyorsunuz. Hayır, kalkman lazım. Çünkü bu sefer mecburuz. Sen de hemen gel. İlaçlarını içiyorsun anneciğim.
Oh yeah.
İyileşemezsen denize giremezsin. Emir ufak bir rahatsızlık yaşıyor. Dün biz hastaneye de gittik.
Türkiye çok seviyorum.
Evet.
Anne bunun adı ne biliyor musun?
Ne?
Söyleyeyim mi?
Hayır.
Evet, evet.
Hayır, istemiyorum. Oğlum öyle isim olmaz.
Olur.
Çirkin.
Söyleyeyim mi?
Hayır, söyleme.
Anne Emir bu şurubu seviyor mu?
Seviyorum.
Sevmiyor.
Allahu Ekber. <laughs> Hemen suya koştu. Yıktın geçtin her yeri. Hani bir damacana su içti zaten.
Bu?
Bunu seviyor mu?
Naneli. Bunu da sevmiyor. Yut oğlum yut.
Ama Emir o da suya...
Öyle olmaz.
Oğlum tükürdü.
Yut oğlum. Yarısı gitti şeyin içine. Suluğun içinde.
Hani Emir böyle içemez.
Bir daha şurubu yut, tamam mı? Suyla birlikte içme sakın.
Etki etmez.
Şurup öyle iç. Bir faydası olmaz, iyileşemezsin.
Niko.
Oğlum saçmalama, öyle isim <laughs> koyulmaz öyle.
Benimki sucuk kafa.
Bak sucuk, ne güzel ismi.
Bak nereden ayırt ettiğimizi söyleyeyim mi? Bunun saçı böyle. Bunun saçı şöyle. Ve bunun adı Sidiko Sucuk.
Öyle isim olmaz dedim sana.
Olur ya, niye olmasın?
Çirkin çirkin isimler.
Olur.
My daughter did boo boo boo.
Bum bum bum.
Başlayacağım şimdi tuvaletinize. Hadi Emir, bir uzan, burnuna spreyini de sıkalım, bekle biraz.
Ay! <laughs> Benim burnuma takıldı. <laughs> Çarpıldı çocuk. Bir daha çarpıldı.
Yat anneciğim, öyle dur ki. Tamam, gitsin genzine aksın. Biraz bekle. Bulaşma ona. Onun ismini de güzel bir şey bul, istemiyorum. Duydun mu? Öyle isim istemiyorum.
Hayır ya. Sidiko.
Abine bir şey söyle. Ondan. Üstünüzü giyinmemişsiniz hala.
Bu tişörtü
Hadi hadi hemen. Giyim odasında senin.
bu hala yiyor ya kaç saattir.
Emir hemen ellerini yıka, üstünü değiştir sen de. Yürü yürü. Çabuk olun hadi, 10 dakikamız kaldı. Hadi bakalım gidiyoruz.
Çocukları sucuk
Tamam, sucuğunu da al. Tamam hadi gel. Nereye geri?
Elimi
Yine niye gitti?
Elini yıkamaya gitti.
Hadi oğlum hadi, geç kalacağız çabuk. Hemen koş sen bunu çöpe at gel.
Ben de geleyim hadi ben de geleyim. Bir şey yok ki. Ben de geleceğim.
At sen onu, at koş çabuk at. Al bakalım sucuğunu da.
seni görüyor.
Almış mısınız her şeyinizi?
Ben unuttum.
Neyi?
Seni koyuyorum.
Oğlum öyle isim olmaz dedim sana benim.
Ben aldım.
Tamam hadi.
Ben aldım seni baba.
Bugün hava biraz bulutlu, hemen denize gidemeyebiliriz, haberiniz olsun.
Bugün 1-2 gibi gideriz.
Bakarız.
Dışarıda kaldığımız saatte sabaha
Bin Efe, bin.
dışarıda.
Çok kısa süre içinde de ortaya çıkabilir. Özellikle çok terleyen ve
Gelin bakalım.
Bu akşam gene buluşuruz.
Ya bakın. Ben şimdi doktora gideceğim. Belki ben hafta sonu gelebilirim.
Tamam mı?
Keyfinize bakın.
Diyor bu.
Çay kahve mi?
Evet.
Emir bir şey alalım da ne alalım? Ne olursa olsun sana değil mi anne? Ha?
Yalan.
<laughs> Yeter ki alışveriş yap.
Yok.
Gelin annem gelin, alacaklarımız var.
Kapalı olabilir mi?
Ha?
Hayır yok değil.
Yok yok, daha var vaktimiz.
Bir patates kızartması.
Alalım istiyorsanız. Yürü gel. Patates kızartmaları 3 dakikaya hazırmış. Bir parkın oraya gidelim. Emir bir 3-4 dakika oynasın. Sonra gelip alalım, tamam mı? Birazdan hazır olacakmış. Abisi suyunu tut da biraz parkta oynasın. Bunu da ver. Salıncağı çok güzelmiş.
Evet ben onu deneyeceğim.
Sen de mi oynayacaksın? Ne oldu?
İki boş mu?
Yere değil.
Kopmuş sanırım. Olsun, kenarlarından sallanabilirsiniz. Emir de tutunsun, içine gir. Emir sen de otur.
Anne oturamazsın ki bunu.
Otur. Neden?
Aa, anne baba kayıyorsun üstüne.
Bak şurada bir yıldızlar var bak. Şurada.
Ben oldum.
Efe hadi inin anneciğim, gidelim alalım. Patatesler olmuştur.
Bir dakika son bir Spiderman'lik yapayım mı?
Yap ama şöyle diyeyim sana, geç kalırsak İdo kaçacak. Emir hadi. Al eşyalarını.
Bir Spiderman'lik yaptım. <laughs>
Hadi oğlum gidelim alalım patatesleri, içeri girelim. Gel.
Düştü.
Abisi olarak sen düştüğünde ona güldün öyle mi?
Orada kızarmış bir yer vardı kafam.
Evet annem, ben senin de olsam abinle küserim. İnsan kardeşine gülmez düştüğünde. Ya?
Biraz.
Böyle de vicdan yaptırırım işte.
Bunu nasıl düştü ki?
Ya ben de anlamadım.
Takıldı düştü. Efe sor abileri, al patatesi. Hadi gidelim.
Anne.
Efendim annem.
Ben bu anahtarı ne yapıyor?
Hiç bilmiyorum. Efe oradan değil çıkış. He?
Patates testi.
Yapın oğlum. İçeri girelim öyle yapın. Ne dersin?
Tamam.
Evet, dondurma yok.
Gel annem, dondurma alamayız. Yok dediğimde.
Onigiri alalım mı?
Ne?
Onigiri.
Var mı?
Var.
Anneciğim patates kızartması aldınız. Ama ha?
Bakın biz şundan bir tane var. Olmaz o zaman. Evet.
Biz bundan almadık mı?
Emir ton balıklı seviyor. Alabilirsiniz.
Anne bakmadık mı biz?
Evet annem, ondan almıştınız siz.
Alalım mı gene?
Bilmiyorum ki.
O sushi'den alalım mı?
Almayın bence. Sushi. Dürüm sushi. Ha, ister misin?
Evet onu.
Tamam paranı.
Acı değil.
O zaman sen ben de senin patateslerini yerim, olur mu?
Şimdi yemez zaten. Bunu akşama falan yiyebilirsiniz. İstedin mi? Bunları tut bakalım.
Emir alsana onu.
Ay alın. Sushi istiyor musunuz?
Aldık ya.
Sushi.
Aldık.
Yok, normal dünkünden.
Evet alalım alalım.
Hayır ya.
Aldın sen, dürüm aldın. Bitiremezsin tek.
Haberiniz olsun.
Tamam bakıyorum, dur oğlum. Bakalım.
Onları öyle gidersin.
Bir şey. Yok, gel gel gel. Burada da abur cuburlar var. Gelin. Şunlardan da alalım mı?
O, ben sevmiyorum onları.
Emir alalım mı?
Evet.
Koy bakalım, birini Aydın'a alalım o zaman.
Hayır, bir adet.
Ne? Hayır. Araba almıyoruz.
Ha?
Koşmamız lazım.
Değil misin?
Sıkı tut. Koş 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 koş. Biraz abarttık.
Ya ben dedim. Patatesler yok.
Patatesler de orada. 10.25'i bulacağız Efe. Ah.
Yerlere bakıyorum, bir türlü kalkıyor.
<laughs>
Gezmekçi ya.
İlerle annem. 296 Efe. O taraf kaç Efe? Bak bakayım. Emir geç bakalım. Masanı hazırlayalım mı? Ne dersin? Gençler, değişik bir şey var burada. İçli köfte var içinde. <laughs>
Ben patates yiyeceğim.
Tamam.
Bir kere yapalım.
Neden?
Ondan yedim işte.
Bu da senin. Tamam.
Ne var?
Afiyet olsun gençler. Bu olmadan olmuyor mu? Ha? Böyle dostunuz gibi.
Açarım yani.
Efe, çok acayip bir şey gördüm. <laughs> Acaba burada olduğunuzu biliyor mu?
Kim?
Kız.
Öyle kaybolmuş.
Appear immediately for Bursa Expedition.
<laughs> Hayır, öyle yapma.
Please do not.
Gel.
Hayır Efe, öyle yapma diyorum. Siz çıkın, ben geliyorum valizi alıp. <laughs> Onlar buldu birbirlerini. Evet, Aydın seni de sattı sanki.
Buraya da bak.
<laughs> Fenerbahçeli kolye mi aldın? İkiz gibi takılacaklar. Arabaya binelim. Evet, çok güzel.
Ne buluyorsun?
Bu nasıl bir hesap makinesi böyle?
Konsol.
Bakayım.
Konsol.
Gerçekten hesap makinesi Efe. Nereden aldınız Aydın?
Markette bulduk.
Allah Allah.
Merkezde mi?
Okula götürsen her halükarda sıkıntı Efe. Konsol oluşu ayrı sıkıntı. <laughs> Hesap makinesi oluşu ayrı sıkıntı.
Hadi bak birbirimiz aynı.
Ama güzelmiş bence. Değil mi?
Evet.
Babalar sözünü tut.
Babalar sözünü tutar değil mi? Akıllı ol o zaman oğlum birazcık. Ha? Değil mi oğlum? Bu valizi de ben taşırım. İki tane erkek evladım var ama bir tanesi neredeyse 12 yaşında ama neyse.
Bir tane mi Emir? Hani ses patlaması yapmamı ister misin?
Aydınlar bak.
Yapma, kulağım gitti. Sizi özlemişlerdir şimdi.
Ne?
Özlemişlerdir şimdi.
Evet.
Hayır, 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 hayır. Orası değil.
Bir unutuyorum.
Bakın terliklerimize. Nereye kaçıyorsun? Ha? <laughs> Boşalttığımıza göre.
Onigiri yiyeceğiz.
Ne?
Onigiri yiyorum.
Oğlum daha yeni geldik. Yolda patatesi yediniz.
Onigiri. Ona gir.
Nasıl onu? Değilsin.
Ciddiyim. Yumuşak, çok sıvı.
Yumuşak mı?
Evet.
Hayır, iyidir o. O zaten buzlu bir şey değil ki. Soğuk yenen bir şey değil. Kendininkini aldın değil mi? Heh, doğru. Emir'inkini almadın. İyi. Yiyeceğim mi sen de? Vereyim mi seninkini de? Dürümü mü istiyorsun? Onigiri'yi mi? Sushi dürüm mü? Sushi dürüm mü? Onigiri mi?
İkisi de fark etmez.
Anneciğim sen seç. Bu sushi olan. Ha? Bunu mu istiyorsun? Tamam.
Fark etmez. Aa,
Ton balıklı sanırım bu da. Al bakalım ısır. Tut elinle sıkıca ki dağılmasın.
Hı hı.
Güzel mi? <laughs> Al bakalım, afiyet olsun. Dikkat et dökülmesin, tamam mı?
Hı.
Efe neyi bekliyorsun? Herkes giyindi hadi. Hadi hadi denize.
Bana
Ha?
Bakmayacağız.
duruma bakacağız.
Hayır, denize girmeyecek.
Duruma bakacağız. Bak gerçekten hava biraz bulutlu. Tamam mı?
Gene de duruma bak.
Sen de ilaç içtin daha yeni. Duruma göre hareket edeceğiz, tamam mı?
Tamam.
Bak soğuksa girmek yok, küsmek de yok. Anlaştık mı?
Sıcak olursa
Sıcak olursa girersin. Üşümemen lazım. Doktor abla.
sana beynimi sokuyor o zaman bu da mı?
Annem vücudun üşüdü mü zaten sıkıntı. Nereye gidiyorsun? Anneanne de geliyor. <laughs> Emir oradan inme anneciğim. Emir. Bakayım geldi mi? Gel gel hadi gel.
Gir gir gir, onu bırak orada.
<laughs> Sen nereden çıktın? 4'te ne işin var senin?
Bizi yakalamaya çalıştım, yakalayamadım.
Bir de sıfıra iniyorduk.
Bak gördün mü?
Ciddi misin?
İyi ki abini aramamışsın diyeceğim. Demek ki arasaydı seni aşağıda yakalayacakmış ha. <laughs>
Böyle en alt kata indim. Sonra yukarı, sonra 3 kere asansör çağırdım, gitti.
Biz de 3 kere yukarı aldık, geri kaçtı gitti. Çık anne. Soğuk mu Efe? Bakayım ben de.
Ben bile girmeyebilirim buna.
Vallahi. Oo bayağı soğuk Emir. Bak bunda güneş de yok. Çıktığında donarsın. He?
Gidenler var ama.
Anneciğim girenler var ama sen hastasın oğlum. Koltuk ne oldu Aydın? Gitti mi koltuk? Gel gidip bakalım.
Bak ne buldum.
Duruyor mu Efe? Oo bayağı açmışsınız Aydın burayı.
Demin dün daha iyiydi ya.
İki gün dayandı.
Beraber siz burada şu koltuğu yapın, beni çağırın, merak ediyorum, tamam. Aydın'la ikinizin bir görevi var.
Girip çıkayım direkt şey yapacağım.
Ne yapacaksın? Tamam gir çık. Hatta sen suyun içinde kal. Emir'i biraz gezdir suda. Olur mu? Ha?
Ben de bineceğim.
Tamam Aydın gel sen de bin, ıslatmayın yatağı.
Sanki biraz soğuk gibi.
Efe, Aydın'la Emir'i gezdirir misin?
Nasıl gezdireyim?
Suyun içinde dolaştırırsın.
Şunu al.
Bin Aydın.
Hayır, o top gidecek.
Heh.
Top geliyor. Anne
Bindin mi?
Emir gel sen de bin.
Sen nereye?
Otur Aydın'ın yanına. Aydın kay biraz, Emir de otursun. Heh, otur sen de, ıslanma. Aferin. Oturdun mu? Tamam. Ha, ayaklarınızı açın. Aydın ayağını aç sen. Heh. Emir de öyle ortaya otursun. Tamam. Efe gel.
Anne nasıl git? Ha?
Efe geliyor, bekleyin.
Peki derinlere gideceğiz değil mi?
Bilmiyorum. Eyvah. İlerlet. Tut ama, tamam mı? Giderse
Ya derine giderse?
Bak buraya içecek koyabilir.
tutacaksın annem, giderler yoksa.
Gireyim mi bir kere?
Gir.
Koyabiliyor musun? İçecek koyabiliyor musun? İçecek.
İçecek mi? O kadar da keyifçi olmayın be. Donuyor.
Kestim. Kestim.
Emredersiniz.
Efe düşürme onları, tamam mı? <laughs> Daha gitme derine, geri gel getiremezsin. Akıntı var çünkü. Annem gel artık.
Var ya.
Heh. İn atlayın bakalım.
Hani az kalsın düşüyordum var ya.
Tamam, ıslanma hadi. Islanmaman önemli. Koş hemen mayonu kurutsun anneanne, koş. Soğuk mu su? Değil.
Ne yapıyor?
Gider be. Bakalım ne yaptılar çukuru. Efe, çukur ne durumda? Çukur.
Kuyu mu?
Hı.
Abi bir şey diyeyim mi?
Kuyu biraz kötü.
Biz yukarı çıkınca biz küvete gireceğiz.
Niye? <laughs> Tamam.
Emir onun heyecanında.
Peki bir şey diyeceğim. Kuyu niye olmadı mı?
Anne kuyuyu yapmadık ki biz bugün ama çok büyük ve anne 3 gündür dayanıyormuş bu. 3 gecedir.
Allah Allah.
Koydum.
Teyzoşum ne yapıyorsun orada?
Abi.
<laughs> Gizli yemek yiyor.
Burası bozulmazsa şuraya sandalyelerimizi koyarız. Üçümüz de otururuz burada.
Üstünü bence şuraları da çubuklar koyun, üstüne de örtü serin çadır.
Merak etme, buraya kare şeklinde koy.
Ama artık bir koltuk yok arkadaşlar.
Anne bir şey diyeyim mi? Burayı daha da bak birimiz şuraya sandalyesi koysa, birimiz buraya, birimiz bu yere. Bir tane de masa koysak hepimiz burada yemek yiyebiliriz aydınlık.
O zaman onu yarına bırakalım Efe, çünkü bugün yorucu bir gündü.
Ben yukarı çıkıyorum.
Anne.
Arkadaşlar bugünlük bizden bu kadar.
Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.
Abi.